Herkese merhaba arkadaşlar. Biraz da kareköklü ifadeler çözelim. A, B ve C birer doğal sayı olmak üzere B kök A eksi C kök A eşittir parantez içinde B eksi C kök A'dır. Aşağıda iki fidanın boy uzunlukları verilmiştir. Bu fidanlardan kısa olan iki yılda üç kök beş, uzun olan ise üç yılda iki kök beş uzamaktadır. Buna göre fidanların altı yıl sonraki boy uzunlukları kaç santim olur? Arkadaşlar öncelikle ne yapıyoruz söyleyeyim mi size? Öncelikle şunları yazıyoruz. iki kök beş, yüz yirmi beş. Bunu da yazalım. Ee, yirmi beş, beşe böldük beş, beş kök beş. Bu fi-, bu fidanlardan kısa olan iki yılda üç kök beş, kısa olan yani bu olan iki yılda üç kök beş, uzun olan ise üç yılda iki kök beş. Bu da üç, üç yılda iki kök beş uzar. Bu fidanların altı yıl sonraki boy uzunlukları farkı kaç santimdir? üç yılda iki kök beş uzuyorsa altı yılda dört kök beş uzar. beş kök beşe dört kök beş eklersek dokuz kök beş olur. iki kök beş iki yılda üç kök beşe uzuyorsa buna da dokuz kök beş e, eklememiz.
on bir kök beş.
on bir kök beş oluyor bu da. on bir kök beş. Cevap iki kök beş. Yani cevap kök yirmi. Ee, nasıl yaptım söyleyeyim. Ee, burada dokuz kök beş, burada on bir kök beş bulduk. Ee, on bir kök beş bulduk. on bir kök beşten dokuz kök beş çıkarttık. iki kök beş, iki kök beş eşittir de kök yirmi arkadaşlar. Burada da e, ikinci sorumuza geçelim. Geçelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, ikinci sorumuzda. Aşağıdaki uzunlukları metre cinsinden verilmiş iki boru bulunmaktadır. Bu borular uç uca getirilerek iç içe geçmeyecek biçimde birleştiriliyor. Son durumda boruların toplam uzunluğu kaç metredir? Arkadaşlar yirmi. Bunu yapıyoruz direkt, çok basit zaten. iki karekök beş. Kök beş de yapıyoruz. üçe böldük on beş, üçe böldük üç kök beş.
üç kök beş.
Ee, arkadaşlar herhalde bu kadar kolay bir soru olamaz. üç kök beş ile iki kök beşi to- topluyoruz. beş kök beş cevabımız Ceyhan'dır. Evet arkadaşlar iki kök üç ile e, pardon önce bir soruyu okuyalım. Songül Hanım metrekare fiyatı elli lira olan aşağıda verilen dikdörtgen biçimindeki iki halıyı satın alıyor. Buna göre Songül Hanım bu halılar için toplam kaç lira ödeme yapmıştır? Arkadaşlar e, metrekare fiyatı. Bunu, bu ikisini çarpalım öncelikle bir.
altı.
iki kök üç ile kök üçü çarptık altı. E, kök beş ile de yirmi iki iki kök beş çarptık.
iki kök beş.
E, on.
on.
on, bunu da on.
on kere elli.
on kere elli beş yüz mü? Evet beş yüz.
altı kere elli.
elli çarpı altı da üç yüz.
Topla.
üç yüzde de beş yüzü toplayalım arkadaşlar.
sekiz yüz.
Cevabımız sekiz yüzdür.
Arkadaşlar son soru. Artık son soruyu çözüyorum. Dikdörtgen şeklindeki bir ofis alanı alanları santimetre kare cinsinden sekizden büyük birer tam kare pozitif tam sayıya eşit olan kare şeklindeki çalışma alanlarına aşağıdaki gibi ayrılmıştır. Eşit alanlı bölgeler aynı harf ile gösterildiğine göre dikdörtgen şeklindeki bu ofis planının en az kaç santimetre karedir? Evet arkadaşlar, bu soruyu çözmesi için <laughs> Ali'yi görevlendiriyorum. Kendisi bana yardım etsin. Evet Ali, ne yapacağız bu soruda anlayamadım.
Tut şunu.
Evet arkadaşlar, ufak bir acemilik oldu.
Şimdi bu yedi ve yedi, yedi. Da bu, bu, bu. Bunların toplamı yedi. Burası da yedi. Burası ve burası zaten eşit olmalı. Burası da ve burası yedi eşit olmalı. Buranın toplamı yedi, dört daha on bir, on bir, dört daha on beş. Burası da burası da on beş oluyor. En az kaç santimetre karedir?
Evet arkadaşlar, <laughs> Ali herhalde çözemiyor.
<laughs> Ben denemedim ki hiçbir soruyu. Bir dakika. Çok kolay bir soru. Ben yaparım ki hemen bu soruyu.
Arkadaşlar Ali videoyu biraz bozmuş olabilir. Ali'ye verdik ya bir soru yapamıyor.
Nasıl yapamıyorum? Dünyanın en kolay sorusu.
Her soruyu ben yaptım.
sekizden büyük birer diyor. sekizden büyük. Tamam. Yani bu dokuz dokuz diyebiliriz bunlara. Yanlış düşünmüşsün Çağan'cığım.
Bir de bunu atacağız ya, rezil olduk.
on, on, on. Buraya on bir diyebiliriz. Şimdi bunları toplayalım bakalım. on bir, dokuz daha yirmi, yirmi dokuz. Bunlar da otuz oldu. Şurada bir yanlışlık yaptık biz.
Ali, insanlar senin işlemlerini bu kadar senin düşünmeni beklemek zorunda değil. Arkadaşlar özür dileyerek bu soruyu yapamadığımızı belirtmek isterim.
Nasıl yapamadık? Neyse ben kapat videoyu, ben sonra yaparım.
Belirtmek isterim. Bu hayır, bir dakika.
Sonra yapacağım.
Arkadaşlar bir sonraki videomuz L G S iki bin yirmi iki Bahçeşehir Koleji deneme yirmi bir sayısal bölüm sorularını çözmek olacaktır. O videoya kadar görüşmek üzere.